Ve videoma hoş geldiniz. <laughs> Orada arkadaşlar. İsimlerinizi söyleyin, tanıtım videosu. <laughs>
Benim adım Eymen.
Bak benim adım Berkay, bu kardeşim Eymen. Orada su içen kameraman şu anda.
Denizhan.
Adını biliyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Ya, o da bütün videolarda oynuyor zaten. Şimdi burada challenge yapacağız. Yani burada dönüyor burası.
Dönme dolap yani.
Evet, dönme dolap gibi. Bir de o banyo yapıyor. İşte bunu göstermeyeceğim. Bunu göstereceğim. Çünkü canım istiyor.
Doğuş. Doğuş bilgisayar.
9. Şu an biz bilgisayardan izliyoruz. Bizim götümüze kadar izleyecekler. Şampuan getirin hemen abi. <laughs>
Burada şampuan reklamı geliyor.
Evet.
Şeyden
O zaman da bize bak bir reklam. Bu kaşar bir başka kaşar, bu kaşar. Lan ne oluyor? Ters giymişsin.
geçmeyeceğim. Şampuanım.
Aynen. Tablete geldi.
Şampuan parçalı beni Ayten.
Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar, süteş kaşar. Ben de içeceğim hadi.
Hadi Cenk olarak buraya.
Bana da ver. Ver. Bir kişi şunu tutar mısın? Şunu tutar mısın?
Oğlum hırsız polisi burası ne güzel olur lan.
Oha lan. Kafeste son çıkan yapabiliriz aslında.
Evet. Burada hırsız polisler oynamak istiyor. Bak. Hırsız polis videosu gel. Hırsız polis videosu gelmesi için videoya abone olmayı unutmayın.
Bak bak bak.
Burada su içen kanal sahibi. Burada her şey. Aa lan kamera gelmesin ha. Lan geliyor ha.
Görsem ya.
Aferin sana. Al kırdın kırdın. Lan yapma bak.
Bir de bu kadar annem bana çok kötü dedi. Harbiden zıplama olsun.
Ya oğlum orası mı bak kamera su geçirmez mi?
Ya zıplanır ya.
Kaşar bir başka kaşar.
Evet
Kaşar.
Çok güzel. Burada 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 küçük insanlar güzel.
Sen ne yapıyorsun? Kaşar.
Oğlum burada ne kebap döner be. Üf.
Aman aman
Öyle zıplarsan olur tabii.
Aa top. Onu ben bulmuştum.
Hani nerede?
Kırmızı. Kırmızı balık. Kırmızı balık. Kırmızı balık. Kırmızı balık nereden düşüyor?
Kırmızı balık, kırmızı balık.
Kırmızı balık.
Ya yapma bak.
Öyle mi balık?
Islanıyor.
Kırmızı balık suda yapıyor.
Balıkçıda izliyor.
8x.
Oğlum rengi çok güzel oldu. Suya koy. Renk lan.
Bak kamera gelmesin ha. Arkası full sudur şimdik.
Bu kaşar bir başka kaşar.
Bana bakar mısınız?
Ha.
Bak şimdi herkes yüz içinde bu olacak şimdi.
Bu kaşar bir başka kaşar. Onu biz de dedik.
Gözükmüyor ya kamerada.
Ne kadar iyi kalpliyim ya. Yapraklara geliyor. Sen bittin. Sen bittin. Ay. Benim sen bitti.
Burası göl olmuş lan.
Bitti ya.
Hortum oraya kadar gitmiyor. Ağaç engelliyor.
Ağacın arkasına bak. Orada oraya kadar benim kanalımda oraya kadar. Ay şunlar bana verin. Geliyorum lan. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Gelemiyor. <laughs>
Ne lan? Bu var. 3 kilometre daha gitmesine sebep oluyor bu.
Buradaki ağaç engelliyor.
Bakın.
La ben satlama.
Kaşar, bu kaşar. Bu kaşar.
Kaşınan kardeş ablasına karışıyordu.
Yağmur yağıyor.
Lan, kameraya su geliyordu.
Elmas sen de gel. Lan ben nasıl satacağım lan?
Lan ablanın seni
Ya kameraman su geliyor. Senin adın ne? Ne benim?
kameraya su geliyor.
Benim ismim ne? Benim adım mı ne?
Şaka şaka. <laughs>
Benim adım mı ne? Yağmur yağıyor.
Ya bunların kafasını ben çok merak... Aa, lan su geliyor. Burada twerk yapan, burada salıncakta yapan.
Yağmur yağıyor.
Allah sizi... Lan. Gel gel gel. Depoyu bitirdin depoyu. Cidden mi bitti lan depo? Ha kablo kopmuş. Müge Anlı reklamı. Sularımızı kapatalım. Kapanmıyor bu su.
Lan!
Gel buraya.
Farkı sel basıyor.
Oh oh yanlar.
Farkı sel bastı arkadaşlar.
Aç aç aç. İyi olur.
Şu an buraya iyice bir sel bastı.
Kamera.
Bu da kurbağamız kılsızlar olduğu için buraya geldi. Bakın buraya sel bastı. Orada sel. Burada suyla oynuyorlar.
Aman daha yeni vurdum.
Her yer ıpıslak. Aman tanrım.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Oyun canavarları 4'te yurda su bastı. Lan. Bakın ne buldum. Lan gelin bakın ne buldum. Elektrikleri kapatmışlar lan, o yüzden şey çalışmıyor. Bir şey. Telefon çalışmıyor. Gelin. Ana. Şalterler açıldı. Burada ses geldi tık diye.
Evet.
Tık diye ses geldi. Çaçılma sesi gibiydi.
Aman tanrım. Aman.
Aman tanrım.